Kleopatra, Mısır'ın son firavunu. O, dünyada var olmuş en çekici kadınlardan biriydi. Güç, aşk ve ölümle dolu bir hayat yaşadı. Kimine göre bir erkek avcısı, kimine göre ise gerçek bir kraliçeydi. İşte Kleopatra'nın bilinmeyen hayat hikayesi. Kleopatra M.Ö. 69 yılında Antik Mısır'ın İskenderiye şehrinde Firavun 12. Ptolemaios'un kızı olarak dünyaya geldi. Mısır'da doğmuş olmasına rağmen Kleopatra aslen Mısırlı değildi. Mensup olduğu Ptolemaios ailesinin kökleri Büyük İskender'in Makedonyalı generallerinden Ptolemaios Soter'e kadar uzanıyordu. Yani bu Helen kökenli hanedan İskender'den bu yana 300 yıldır Mısır'ı yönetmekteydi. İlginçtir ki Mısır halkı bu duruma tepki göstermemiş ve 300 yıl boyunca antik Mısır dilini bile öğrenmeyen Yunan kökenli bir aile tarafından yönetilmeyi kabul etmiştir. Kleopatra küçüklüğünden itibaren iyi bir eğitim almış, devlet yönetme konusunda hep meraklı olmuştur. Öyle ki babası 12. Ptolemaios'un krallığı yönetmesi için onu vekili olarak görevlendirdiği bile olmuştur. Yaşı ilerleyip büyüdükçe de Kleopatra'nın güzelliği ortaya çıkmaya başladı. Kleopatra Makedon kökenli olduğu için beyaz bir tene sahipti. Bu da onu Mısır gibi bir coğrafyada eşsiz kılıyordu. Güzelliği dış görünüşüyle sınırlı değildi. Çok akıllı ve keskin bir zekaya sahipti. Ayrıca 9 dil biliyordu. Bu dillerden biri de ailesinin daha önce öğrenmeye tenezzül bile etmediği antik Mısır diliydi. Bu sayede Kleopatra Mısır halkının arasına karışarak onlarla yakından ilgilenmiş ve tüm Mısırlıların sevgisini kazanmayı başarmıştı. Kleopatra 18 yaşındayken babası Kral 12. Ptolemaios hayatını kaybetti. Babası vasiyetinde Kleopatra'nın 10 yaşındaki erkek kardeşiyle evlenmesini ve ülkeyi beraber yönetmelerini istiyordu. Zaten aile gelenekleri de bu şekildeydi. Ptolemaios hanedanı soylarının bozulmaması için Mısırlılarla evlenmiyor ve aile içi evlilikler yapıyorlardı. Nitekim Kleopatra da kendisinden 8 yaş küçük erkek kardeşi 13. Ptolemaios'la evlendi ve tahtı onunla paylaşarak Mısır'ı yönetmeye başladı. Ancak ilerleyen zamanlarda iki kardeş ve eş birbiriyle anlaşamadı.
Kleopatra erkek kardeşi ve çevresindekiler tarafından iktidardan uzaklaştırılarak Suriye'ye sürgüne gönderildi. Elbette o bunu kabullenecek bir kadın değildi. Kendisine destek verenlerden bir ordu oluşturdu ve kardeşinin üzerine harekete geçti. Tam da savaş kapıdayken M.Ö. 48 yılında Roma İmparatorluğu'nun tek hakimi Jules Caesar Mısır'a geldi. Kleopatra Sezar'la görüşüp onu etkilemeyi düşünüyordu. Ancak 13. Ptolemaios ve adamlarının Sezar'la görüşmesini engelleyeceğini tahmin edebiliyordu. Zekasıyla buna da çare buldu. Sicilyalı kölesi Apollodoros'e kendini bir halıya sardırtarak Sezar'ın huzuruna taşıttı. Hediye edilen halının içinden Mısır kraliçesinin çıkmasıyla şaşıran Sezar, Kleopatra'nın aklından, cesaretinden ve güzelliğinden çok etkilenmişti. Böylece Roma İmparatoru ve Mısır kraliçesi arasında tarihteki en sansasyonel ilişkilerden biri yaşanmıştı. Sezar'ı kendine aşık eden Kleopatra, onun desteğiyle kardeşi ve eşi 13. Ptolemaios'u savaşta öldürüp Mısır'ın tek hakimi olmayı başarmıştı. Mısır'ın yönetimini yeniden eline alan Kleopatra yine gelenekler gereği bu kez de küçük erkek kardeşi 13 yaşındaki 14. Ptolemaios'la evlendi. Bir yandan da Jules Caesar'la olan ilişkisi devam ediyordu ve bu ilişkiden Sezaryon yani Küçük Sezar adını verdikleri bir erkek çocukları dünyaya gelmişti. Tarihçiler bu yakınlaşmanın Kleopatra açısından büyük bir aşk hikayesinden ziyade çıkar ilişkisi olduğunu düşünmektedirler. Çünkü ikili tanıştığında Kleopatra 21, Sezar ise 52 yaşındaydı. Kleopatra bu ilişki sayesinde antik dünyanın süper gücü olan Roma İmparatorluğu'yla birleşme ve bilinen dünyanın neredeyse hepsine hakim olma gibi hayaller kuruyordu. Hatta bu imparatorluğun başına da Sezar'dan olma oğlu Sezarion'u uygun görüyordu. Kleopatra, Sezarion'un ilk varis olabilmesi için diğer kardeşi ve eşi 14. Ptolemaios'u öldürmekten çekinmemişti. Fakat Sezar'la Roma'da bulunduğu esnada M.Ö. 44 yılında Sezar'ın senatoda hançerlenerek öldürülmesiyle bu hayallerini bir süreliğine daha olsa ertelemek zorunda kaldı ve Mısır'a döndü. Sezar ölünce Roma İmparatorluğu tahta çıkan Octavius ve Marcus Antonius arasında ortak yönetilmeye başlandı.
İmparatorluğun batı yarısı Octavius, doğu yarısı ise Antonius tarafından yönetilmekteydi. Milattan önce 41 yılında Mısır'ı ziyaret eden Antonius, rivayetlere göre Kleopatra'ya ilk görüşte aşık olmuştu. Marcus Antonius ve Kleopatra Mısır'da birlikte yaşamaya başlamışlar ve bir süre sonra da evlenmişlerdi. Roma Senatosu, Marcus Antonius'un imparatorluğun doğu yarısıyla Mısır'ı birleştirerek yeni bir imparatorluk kuracağını öngörüyordu. Marcus Antonius'un bazı Roma eyaletlerinin gelirlerini Kleopatra'ya bağışlaması ise bardağı taşıran son damla oldu. Kleopatra, Senato tarafından baştan çıkarıcı, beyninde her türlü entrikanın dolaştığı kötü ruhlu bir kadın ve Roma halkının en büyük düşmanı ilan edildi. Bunun yanında Batı'yı yöneten İmparator Octavius tarafından Mısır Krallığı'na savaş açıldı. Çatışmalar ertesi yıl Aktium'daki deniz savaşında doruğa ulaştı. Kleopatra ve Antonius, Octavius güçlerine karşı kaybettiler ve İskenderiye'ye kaçmak zorunda kaldılar. Artık ikisi için de her şeyin sonu gelmişti. Antonius 1 Ağustos günü Roma usulü kendi kılıcıyla intihar etti. Ondan 12 gün sonra intihar eden Kleopatra'nın yöntemi ise yaşadığı hayat gibi farklıydı. Rivayetlere göre zehirli bir yılana kendini ısırttırarak ölümü seçti. Sezar'ın ve Kleopatra'nın oğlu Sezaryon ise Octavius'un eline geçti. Octavius, bu dünyaya iki Sezar fazla diyerek Sezarion'u idam ettirdi. Günümüzde Kleopatra hakkında bilinenler, çoğunlukla ondan ölesiye nefret eden Roma İmparatoru Octavius'un onun aleyhine yazdırdıklarından ibaret. Oysa bazı tarihçilere göre gerçekte Kleopatra gerek karakter bakımından gerekse fiziksel açıdan hiç de anlatıldığı gibi bir insan değildi. Romalı tarihçi Plutarkos onun güzel olmaktan çok zeki ve kültürlü olduğunu belirtiyor ve özellikle fakir Mısır halkının hayatını iyileştirmek için pek çok adım attığını yazıyordu. Peki gerçek Kleopatra nasıl bir insandı? Her şeyden önce kısa boyluydu. Beyaz tenli ve vücut hatları belirgindi. Kleopatra'nın fiziksel özelliklerinin en somut kanıtı, daha 23 yaşındayken Sezar'ı Roma'da ziyaret ettiği dönemde heykeltıraş Stefanos'un yaptığı bu heykeldir. Kleopatra'nın yüz yapısına ilişkin en iyi belge ise Berlin Müzesi'nde korunan ve üstünde Kleopatra'nın resmi bulunan bu madeni para. Kleopatra kısa ama dolu dolu bir hayat yaşadı. Tarihe Antik Mısır'ın son firavunu ve efsanevi kraliçesi olarak geçti.